Sevgili gençler, bazı ifadelerle kullanılan gerund yapılarıyla devam ediyoruz. Tablomuza beraber bakalım. It's no use, it's no good. Yararı yok. It's not worth, değmez. There's no point in. Anlamı yok. A waste of time, money or energy. Bir şeyin heba edilmesi, para, zaman, enerji. Waste time or money or energy. Yine boşa harcamak anlamında kullanıyoruz. Spend time, spend money, spend energy. Bir şeye harcamak. What about or how about? Ne dersin? Şöyle bir şey yapsak. Sit, stand, lie a place. Bir yerde oturup durmak, dikilip durmak, yatıp durmak gibi. Without or by. Bir şey olmaksızın, sız, siz, erek, arak anlamlarında kullanıyoruz. Have fun, have good time, iyi vakit geçirmek. Go activity, bir etkinliğe gitmek, bir aktiviteye gitmek. Busy, meşgul olmak. Can't help, durduramamak. Can't stand, katlanamamak. Örneklerimizle devam edelim. It's no use arguing with him because he will do whatever he wants. Gördüğünüz üzere phrase'in expression altı çizili. It's no use. İşe yaramaz, anlamı yok. Arguing with him. Buradaki gerund yapımı gördük. Onunla tartışmanın anlamı yok. Çünkü ne istiyorsa, canı ne istiyorsa yapacak. Why do you waste your time watching the replay of the match? Waste your time. Neydi? Zaman harcamaktı. Neyle harcıyormuşuz? Watching the replay of the match. Maçın tekrarını izleyerek niye zamanını harcıyorsun? What about taking the dog for a walk? Ne dersin köpeği yürüyüşe çıkarmaya, ne dersin? Will you sit there looking out of the window all day? Tüm gün boyunca pencereden dışarı bakarak orada oturacak mısın? He's crying because she left without saying goodbye. Bir genç beyefendi ağlamakta. Neden? Çünkü kız arkadaşı hiçbir şey söylemeksizin, veda etmeksizin gitmiş, without saying goodbye.
Bu expressionların dışında duyu fiilleriyle de biz gerund kullanabiliyoruz. Duyu fiillerinden kastım nedir? Bildiğimiz duyularımız, yani görmek, duymak, işitmek, tatmak gibi fiillerle, perception bildiren fiillerle de biz ne yapıyoruz? Gerund kullanıyoruz. Bakalım ne demek istiyoruz. Duyu fiillerinden bahsettiğimizde de gerund kullanabiliyoruz dedik ancak dikkat etmemiz gereken şey şu. Yapılan işi baştan sona gözlemiş isek fiilimizi yalın halde kullanıyoruz. Ama yapılan işin bir kısmına şahit olmuşsak, bir kısmından bahsediyorsak bu durumda gerund kullanıyoruz. İki örnekle ne demek istediğim çok net anlaşılacak. I heard my mom singing her favorite song while she was cooking. Annem yemek yaparken en sevdiği şarkıyı söylediğini duydum. Bakın burada singing, dikkat edelim, gerund durumunda. Bu ne demek? Ben eylemin tamamını duymamışım, bir kısmını duymuşum. Yani annem zaten şarkı söylüyormuş yemek yaparken, ben mutfağa su almaya gitmişim, bir kısmını duymuşum. Ama diğer cümlemde diyor ki I heard my mom sing her favorite song while she was cooking. Burada şarkının tamamını dinlediğimi gösterir. Yani dikkat etmemiz gereken şey ne? Eğer eylemin bir kısmına şahit olmuşsak fiilimiz gerund olmalı. Gerund'la söylemeliyiz. Ama eylemin <clears throat> tamamına şahit olmuş isek fiilim ne olacak? Yalın halde olacak.